Selamünaleyküm.
Aleykümselam, nasılsınız?
Merhaba abi. Erkan selam.
Güzel.
Eşi.
Geliyorum şimdi. İşte önce dersime çalışıyorum, öyle geliyorum.
Tabii tabii.
Ev hanımı. O en zor iş. Tuzla'da yaşıyor.
Evet.
Aç önemlisi abi işte değil. Evinde iki tane kızı var. Allah bağışlasın.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Borulu eşi Afyonlu. Eşin adı neydi soyadı unuttum. Adı neydi abi?
Erkan.
Erkan. Erken gelen kan.
Erkan Fakı.
Ermiş kan.
Anahtarlar. Öyle tanımlıyorlar genelde.
Neymiş?
Anahtarlar.
Anahtarlar. Erkan da bak tevafuk olmuş. Yani var ya anahtar koltuğun altında kalmış.
İşte biz de onu uyandırdık da olmadı herhalde.
Eyvallah. Uyandılar şimdi. İnşallah.
Evet.
34 yaşındasın. Yok hanım. Sen kaç yaşındasın abi?
38.
İyi akıllı. Benim de 4 yaş var arada. Evet. Aslında çok rahat. 1500. Eşin nakliye firması varmış. Sen misin?
Baba ne kadar
Hep eşi. Hep eşten bahsediyormuş.
Öyle mi olmuş?
Demek eş olmuşsunuz abi.
Hadi geç kalktı.
Evet. <laughs>
Yıllar geçtikçe öyle oluyor evet.
Bak sen Erkan'ı uyandırdık deyince anladım ki sende derinlik var. Ona göre espri yapıyorum.
Yo yo estağfurullah ben öyle şey yapmıyorum.
Evet.
Sonradan başladım.
Biraz heyecanlı korkusu var. 2 senedir takip ediyor. 2 sene beklemiş. Sabır, bayağı sabırlıymış. Ya sen para vermedin ya o.
Yok, araştırmış.
Aferin abi.
Bak şimdi bunlardan geçebiliriz.
Selamünaleyküm. Nasılsınız efendim? Anahtarlar koltuğun altında kalmış. Ne haber? Ne güzel saçlarınız.
Teşekkür ederim.
Biraz heyecan ve korkusu var.
Yani biraz.
Heyecan değil. Vera'ya da heyecan yazdı Vera da. Heyecan.
Evet.
İşte kız, küçük kızların yazdıkları şeyler.
İşte hepiniz küçük kızsınız. 2 senedir takip ediyorum.
Hı hı.
Bayağı sabır etmişiz.
2017 az önce baktım da 2017'denmiş.
Araştırmacı, şimdi senin bayağı araştırmacı gazeteci olduğun anlamına geliyor.
Evet.
2 sene boyunca bütün memleketi araştırmışsın o zaman. Kıyasladın.
O kadar da değil ya. <laughs> Memleketi değil ama bayağı bir araştırdım baktım.
Olsun bak. Happy Top'u memlekette 1000 tane var zaten.
Ha, onu bilmiyorum.
KBB'ciler hariç. Onlar da çok iyi tabii. Plastik cerrah çok yok.
Yani,
Estetiğe ihtiyaç en az. Önceci yaşatmak lazım o yüzden. Yani biz az olduğumuz için kıymetli değiliz. En son sıra bize geliyor.
yani.
Şimdi dünyada en son artık sıra estetiğe geldi ki biz şey yapıyoruz. Açlık bitti, susuzluk bitti. Öyle değil ama yani hepsi bitsin de olsun değil. Nereden neye kadar. Ben yanlış düşünüyorum. Eskiden öyle düşünüyordum. Ulan diyordum her şey bitti, estetiğe mi kaldık? Alakası yok. Esas şeklen başlıyor. Tam tersiymiş. Şunu öğrendim.
Devir değiştiği için.
İnsan önce şekilden öğreniyor. Sonra mana kazandırıyor. Tabii yani keşke manayı önce anlasak şekle gitsek de o zaman zaten konu kapanıyor.
Hmm.
Önce taklit ediyorsunuz. İnsan taklit ederek öğreniyor. Copy paste. Yani siz beni taklit ediyorsunuz, ben sizi taklit ediyorum. Ben kötülük yaparsam kötüyü taklit ediyorsunuz. Mesela ben şu an böyle yapıyorum ya. MR çeksek sizin beyninizle benim beynimde aynı yer parlıyor. Yani birbirimize bağlıyız aslında. Sadece öğreniyoruz. Neyden? Birbirimizden. Sonra doğadan, sonra hayvandan. Anlatabildim mi? Bazısı şu anda hepsi, herkes farklı şeylerden öğrenmeye çalışıyor. Ne yapıyoruz mesela? Kuşu taklit edip uçak yapıyoruz. Çünkü neden taklit ediyoruz? Zaten var olan bir düzen var. Yani taklit etsek zaten konu kapanacak. Biraz heyecanın geçsin diye düşünüyorum ama böyle olmuyor galiba. Daha komiklik yapayım.
Yok yapmayın. Siz bir an önce beni alın ameliyata, biz konuşalım.
Yani sen şimdi ana konuya, geciktim, özür diliyorum, hakkınızı helal edin.
<laughs> Hiç önemli değil.
Şimdi şöyle düşünün, sabah Halkbank'a gittim, ürün çıkartacağız ya, onların inşallah çok düzgün bir beyefendi vardı, Ardahanlı, şube müdürü.
Helal.
Onunla konuştuk falan. İşte kredileri onaylatıyoruz ki ürün yapabilelim, ürün yapabilelim ki iş verelim. Yani hayra vesile oldu beklemeniz. Araya gitmedi inşallah.
İnşallah öyle olur.
Öyle oldu inşallah. İnşallah öyle olur. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Senin için, sen geldin ya, iş hayra vesile olacağı belli. Anahtarla geldin çünkü yani.
Evet.
Demek ki anahtarlar sizdeymiş. Koltuğun altındaymış. Biz arıyor. 2 senedir arıyoruz. Ablacığım neredesiniz siz ya?
Arıyorsunuz, bulamıyorsunuz.
Abi 2 senedir anahtar arıyoruz biz.
Ama bak buluşmamız nasıl oldu? Dedesinin ismi Fakı. Benim ismim babamın Fakı, hani Fakılar derlerdi eskiden.
Fakı. Fakı ne demek? Sorun.
Eski hani hocalar, talebelere derler.
Fa'dan geliyor.
Hoca isme hani hocalık öğrenmek isteyen, hani şey yapmak isteyen talebelere derler.
Talebe. Aday.
Talebelere derler.
Aday adayı.
Aday yani işte onların isimleri o eski yıllarda fakılar.
Fakılar.
Mesela fakılar gidiyor. Hocalar geldi.
Ha, daha hoca olacak aday.
Tabii tabii öğrenecek daha.
Asistan. Daha asistan.
Öğrenecek. Aynen.
Çok şükür. Bugün level atladık o zaman biz sayenizde.
Bugün?
Level atladık sayenizde.
Yo yani
Baba anahtar sendeymiş 2 senedir bizi niye uğraştırdın?
neyin peşinde?
Erkan, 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 anahtar kaldık.
Neyin peşindeyiz ya? İşimiz gücümüz çoktu belki de uğraşamadık.
Arıyor.
Belki de.
<laughs>
<laughs> Anca olduk demek ki. Bugün kesişti filmlerimiz. İnşallah bütün filmlere layık olmak nasip olur. Filminizi güzelleştiririz. Siz de bizimkisini güzelleştirirsiniz. Afyonluymuş. Sen Bolulu musun?
Afyon ben buldum.
Yemek yapıyor musun? Ha, klasik bir soru.
Tabii ki. Tabii ki yemek yapıyorum.
Bolu ustalar Bolu'dan çıkar değil mi?
Öyle çok usta
Ama hiçbiri yok
Peki
derecesi değil ama.
orada.
kadınlar neden, mesela Japonlar kadından sushi ustası yapmıyorlar? Neden biliyor musun? Çünkü kadınlar dünyanın en komplike yaratıkları. Çünkü bizde hormonlar o kadar şey değil. Siz doğurgan olduğunuz için ayın ilk 15 günü farklı bir hormonun etkisindesiniz. Son 15 günü farklı.
Bunun sebebi de koku duyunuz değişiyor.
Hı hı.
Bir yerde daha iyi koku almanız gerekiyor. Bir yerde daha kötü koku, az koku almanız gerekiyor. Hamile olduğunuzda farklı almanız gerekiyor. Yani koku duyunuz değiştiği için o yüzden sabit, mesela annem bir yapar çorba süperdir, bir yapar tuzsuzdur. Tat duyusu ve koku duyusu değişir.
Bende de oluyor.
Haliyle de siz stabil yemek yapamadığınız için, insanlar da stabil sevdiği için, halbuki ne kadar bir tuzlu ye, bir tuzsuz ye. Doğrusu sensin.
Yani.
Hep tuzlu yeme. Ama insan sabit seviyor ya, neden? Çünkü
Bazen evet ben de tuzu fazla kaçırdım oluyor genelde.
o yüzden Bolu'dan erkekler usta çıkıyor. Kadınlar nasıl çıkıyor? Muhteşem ev hanımları.
Yani güzel yemek yaparım yani. Şeyde sıkıntı değil.
Bolu bir dağa geçit.
<laughs>
Bolu Bey'i. Bolu Bey'i kötü bir adammış değil mi bir de?
Bolu Bey, Beyoğlu.
Kötü bir adammış.
Bolu Bey. Ya öyle diyorlar.
Herkes iyi biliyor zannediyor.
Çok bilmiyorum. Herkes çok iyi diye biliyor ama değilmiş.
Herkesin yalancısı. Yok, Bolu Bey kötü bir adammış. Öyle diyorlar.
Evet.
Geçitten geçenden haraç alıyormuş.
Evet öyleymiş.
Bolu tünelinden geçen herkesten haraç almak gibi.
Tünel yok mu?
Dağda.
Dağdan geçen alıyor.
Dağdan geçelim.
Her geçenden para aldığı için de kötü biliniyormuş.
Olmayan varlıkları söyledi.
Evet.
Hizmet vermemiş çünkü. Sen de aç tünel, paranı al kardeşim. Dağdan, hem dağdan geçir hem para al, olacak işte eziyet.
İşte heykelini bile yapmışlar. Köroğlu'nun heykeli vardı. Pardon yanlış. Köroğlu'nun.
Köroğlu'na eziyet etmiş.
Köroğlu'nun. Heh, evet Köroğlu'nun heykeli vardı.
Köroğlu'na kötülük yapmış. Öyle bir pot kırmış ki ya. Büyük gazeteci.
Neticesinde meyve veren ağaçlar taşlandı.
Yani taşlayacaksın ki meyve düşecek. Başka türlü düşmez ki. Dalı kırmadan. Nasıl istiyor? Sen niye böylesin? Sen voleybol mu oynadın?
Ben ne bileyim ben <laughs> Yo.
O yatakla bütünleşti.
Vallahi ya bugün uykum uykum. Sizi beklerken kaç kere uyudum.
Çocukların adı ne?
Ela'ya
Ela ve Eda.
Hı hı.
Ay ne güzel. Benim kuzenimin adı da Ela.
12 yaşında biri, biri de 10 yaşında.
Allah bağışlasın.
Amin cümlemiz.
Allah şanslarını güzel etsin inşallah.
Sizin de var Vera.
Vera, hakikat, Ela.
Biliyorum.
Ela diye bir arkadaşı vardı onun. Bir şey var ya, Ela, Ela diye şarkı nasıl kıskanıyor. Benim şarkım yok. Neyse ben de ona İspanyolca bir Vera buldum da öyle bir rahatladık yani. Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl bir şey istiyorsun? Ben senin burnunun analizini yapayım mı?
Yani. Ya.
Senin burnun tilki burnu diyorum buna.
Hı hı.
Aynı böyle sen de şeysin, bülbül gibisin ya. Burada şöyle kuştan geliyoruz bazılarımız çünkü.
Hı hı.
Dört milyon olduk, kuş olduk, ejderha olduk, anca insan olduk. Layık oluruz inşallah. Şimdi bak, <clears throat> buranların çekik.
Hı hı.
Aslında buran önde değil. Kanatların çekik. Şöyle.
Evet.
Açamadığım için. Açınca kızıyorlar. Ben şimdi senin buranın açısını değiştireceğim. Burayı bir tık geri alacağım. Ve şurayı düzelteceğim. Senin burnun sanılanın aksine en zor burun. Niye biliyor musun? Derin çok ince.
Hı.
Yaptığın her hata direkt karşında.
Ama bunun mükafatı da eğer iyi yaparsam yaptığım her detayda karşımda. O yüzden mesela hani diyorlar ya bazı burunlar böyle havada oluyor. Bu retraksiyonu anlamayıp çözümü direkt kısaltmak olarak düşünürsen böyle. Ama çözüm kanadı küçültmek değil, açısını değiştirmek.
Evet. <clears throat> Surat yapısına göre.
Biz de zaten öyle bir şey düşünüyorduk. <laughs> Hatta konuştuk.
Evet.
İşte şuraları şey olsun, işte böyle olsun, şöyle olsun.
Ya herkes düşünüyor.
Ben
Allah'a çok şükür düşünüyorlar. Artık bilim çarptı.
Beyin vermiş yani Allah.
Bir de işte idrak etmek mesele, düşünmek değil ki. Herkes düşünüyor da idrak lazım.
yapmak lazım.
İdrak için de bilmek lazım.
Aynen. Aynen.
Yoksa anarşi doğuyor. Önce bir düşünmekle başlayalım da idrağa sıra gelince.
Tamam, ondan sonra bakarız işimize.
Biz yine idrakla başlamışız ama Türk milleti olarak. İdraklıyız ama düşünmüyorduk. Şimdi arasını bulursak süper olacak. Şimdi Meleğim, mevzu şu. Burnunu elimden geldiğince iyi yapacağım zaten. Zaten 2 sene boyunca bütün cümle aleme bakıp beni seçtiğin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek. <laughs>
Herhalde teşekkür ederim. Ben kazandım. Kutuna gittin.
Herhalde evet.
Bakalım kutundan ne çıkacak?
İnşallah.
Şans. Burada mesele şu. Neden idrağa geldim? Oraya bağlayacağım. Şimdi tabii ki düşüneceksin. Şöyle olsa böyle olsa diyeceksin. Hakkın ve bunu hayal etmek de hakkın. İnsan hayal ederek başlıyor ama hayal ediyorsun ya. Hayal ediyorum bir fabrikam olsun. Yani hayal ediyorum şöyle bir burnum olsun. Şimdi hayal ediyorsun. Ben de senin burnunu hayal etmek için bak neler yaptım. İlkokul 3'te test çözdüm. İşte 5'e kadar çalıştım. Fen lisesini bitirdim. Üniversiteyi kazandım. Türkiye'de %1'e giren adamlarla beraber %1'e girdim. Sonra o 10.000 tane %1'e girmiş adamın %0.01'ine girdim. Sonra eğitim aldım. Elimden geldiğince. Ondan sonra 3000 tane burun yaptım. Sonra da tüm vicdanımla elimden geldiğince kafamdaki sorunları çözmeden yanına gelmedim. Ben sabah çözdüm geldim. Kafam rahat gireceğim şimdi ameliyata. KDF çıkacaktım diye değil.
Bankaya falan uğradığıma bakma diyor ya.
Ben anladım.
Anladın mı?
Çalıştım diyor.
Ondan sonra da buraya geldim. Daha uyanık olabilmek için ilaç da aldım. İlaç böyle konsantrasyonu arttıran ilaçlar var. Tamam. Onları ben rutin alıyorum çünkü fazla zeki olunca dağılıyorsun ya. Onu toparlamak gerekiyor.
Aynen öyle.
Tamam. Ben ne yapsam hepini istiyorsunuz. Dur bir ben bir kendime denek olarak bakayım, uzun dönem sonuçlarını bileyim.
Söylemesin. Ama sen demedin mi? Siz demediniz mi? Siz dediniz ya. Herkes taklit eder.
Ben anladım.
Tamam.
Kameranın önünde bazı şeyler söylemiyor.
Konuşma.
Ama Cinali çiz desen çizemez. Her şeyi eleştirir. Ya baba önce bir Cinali çiz. Yani makyaj yapmayı öğrenmek için saatlerce YouTube izle. Hele daha kalem çekeme. Sonra benim bu <laughs> <laughs> Tamam mı? Ulan biz 3 boyutlu makyajın kralını yapmaya çalışıyoruz. Üstüne. Yani öyle kolay değil arkadaşlar yani. Bunu bütün hekimler için söylüyorum. Kime yapmak lazım biliyor musun? Elinden gelen en iyisini yapamayana. Ben niyet ettim. Vallahi billahi bilgim birikimimi de yapmaya. En azından önce Namık Hoca bana demişti ki oğlum dedim ben. Birincisi Namık Kemal Bara. Bu Ajda Pekkan'ın falan ameliyatlarını yapan kişi.
Hı hı.
Ajda Hanım gelecek orada. Harbiye Açık Hava'nın sponsor olduk da biz. Açılacak inşallah orada.
İnşallah.
Polat Bey ile Ferhat Bey yapıyor. Pol Production'da Ferhat Yerebakan. Neyse. Sağ olsunlar bize de fırsat verdiler. Sponsor olduk. Para da almadılar. Bak ne güzel insanlar. Polat Bey zamanında İbrahim Bey yürü demiş. Ferhat abi kombi tamir ederek başlamıştı. Metin Yerebakan'ın yanında çok kıymetli babası var. Halit Yerebakan'ın babası her neyse. Ferhat abi kombi tamir ederek başladı. Vayank'ın başına geçmişti.
Evet.
Bak, kombiden oraya geçti. Şimdi çok daha büyüyor. Çok sevdiğim bir huyu vardır. Hep böyle iyi bahseder. Gıybet etmez. Ama iyi bahsedecekse iyi bahseder. Kefil olacağı zaman kefil olur. Taşın altına elini sokar. Ama elinin altına taşını koyduysa da karşında senden bir başkası için iyilik ister.
Evet.
Hı? Vallahi para almadılar benden. Çok ellerinden öpüyorum. Şimdi sana her şeyi yap, elimizden geleni yapacağız. Buranı kısaltacağız. Burana kıkırdak taktıracağız. Nefes almıyorsun. Çocukken düşmüşsün muhtemelen, şuradan bir travman var.
Bilmiyorum. Kimse öyle bir şey de demedi düştüm diye ama.
Vallahi kimse çocukluk travmalarını bilmiyor ki, çocukluğuna da inemiyoruz.
<laughs> Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Kayıt olmadığı için.
Kayıt yok.
Kayıt var da inemiyoruz. Hipnotiklerle inebiliyorsun.
Evet.
Ha.
İyiyim ben.
Farkındaysanız ben hipnoz ediyorum. Gözümden. İçinde halkalar var. Shredder vardı ya, hatırlıyor musun? Şeyde, Ninja Turtles'ta.
Evet evet.
Shredder vardı. Hani böyle Shredder böyle diyorlar.
Schrader biliyorum.
Ama halbuki kim yönetiyordu?
Biliyorum.
Bir tane beyin şeyin içinde.
Kostümlü. Ha.
Göbekteydi oradaki beyin yalnız. Bak doğru yere konumlandırmışlar. Hani diyoruz ya, ikinci beyin.
İkinci beyin.
O tam kendini ortaya almış ki zarar gördüğüm zaman hiçbir yerden şey görmez.
Ben size güveniyorum. Bu kadar basit.
Allah razı olsun. Güvenine mazhar olmak nasip olsun. Biz vallahi onur duyduk. 2 sene boyunca bu kadar çok uğraştın.
Evet.
Anahtarın sahibi. Emanetine ihanet etmeyiz abi.
Eyvallah.
Afyon'un neresinden?
Emirdağ'lıyım.
Afyon Şeker Fabrikası'nda görev yaptı babam. Orada şeker fabrikasında şey vardı. Çiftlikler falan var. Onun müdürlüğünü yaptı.
Evet.
Afyon'a 2 sene kaldılar. Benim de gelip gitmişliğim var. Kaleyi biliyorum. Sokağı biliyorum. İşte o kadar biliyorum.
Bir çıkan pişman çıkmıyor.
Kale mi? Abi adamlara ne yaptılarsa dağın başına kale yapmışlar ya. Düşün aşağıda ne kıyamet kopuyor.
Ne psikolojiyle savaşıyorlarsa o anda.
Evet. <laughs> Hiç çıkmadık ama biz o kadar gittik.
Abi bak düşünsene şimdi bak. Atıyorum Ermenisin. Değil mi? Bir yerde Güneydoğu'da bir yere gelmişsin. Habire taş ustası oluyorsun, sudan tuzaklar yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ama öyle bir yerde usta olmuşsun ki baba bütün dünya üzerinden geçmiş sürekli.
Evet.
Gelen vurmuş, giden vurmuş.
Evet. Eski Yunanların olduğu yer. Bir de ben maziyi şöyle şey yapıyorum orada.
Ya abi
Yani Afyon'un teki çıkmıştır. Kaçın lan demiştir. Onlar da oraya çıkmıştır. <laughs>
şimdi bak kuruyorsun bir yere. Şimdi bak kıyamet zaten öyle kopmuş şimdi. Sen de bir tane arpa yaptın. Ben bir tane atıyorum kuş buldum. Değişelim mi? Paylaştık. Değil mi? Ne zaman ki birinde fazla olmaya başlamış. Tamam mı? O hükmetmeye başlamış.
Yani.
Şimdi bazısı nasıl fazla etmiş? Orman yapmış. Lan demiş kim vuracak da onu avlayacak? Yapmış ormanı. Bazısı arpa yetiştirmiş. Un yapmış, Nuh olmuş. Tamam mı? Hun. Bunlar un yapmış atıyorum. Tamam, hikaye. Tamam. Adam 10 numara bahçe yapmış. Şimdi kişi öyküde olabilir. Yapmış, emek vermiş. Sonra tabii ne olmuş? İşte etrafında insanlar gelmiş olabilir. Ya da yapmış 10 numara biri gelmiş. Demiş ki lan bu çok iyi. Bunlar niye yapacak? Çökmüş. Bunun adına fethetmek denmiş.
Fikir ayrılığı olmuş.
Fethetmiş göğe. Ay bir çökmüş iyi olan bir şeyin üstüne.
Doydukça öyle olur.
Sonra güzelle kılıç birleşince olmuş bu sefer kölelik başlamış.
Evet.
Köle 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 köle. Ondan sonra işte adam diyor ki ben hem üst aklım, hem medeniyim, hem NASA'yım, hem bütün bütün, hem de jandarma benim. Ama bir şehrin üzerine bir bomba atıp oradaki hamile çoluk çocuğun bir anda kızarmış. Bu iyidir kötüdür bilemeyiz. Belki daha büyük bir şey engelledi.
Tabii tabii o anda.
Ama senin ecdadın hiçbir zaman bunu yapmamış.
Yani.
Aramızdaki fark budur. Eğer yapsaydık İngiltere'de biz olurduk. Amerika'da bizim olurdu. Biz hiç kimsenin İspanyollar gibi çiçek, çiçek olsunlar diye Kızılderililerin üzerine çiçekli şeyleri atmadık.
Evet.
Anladın mı? Ha, bizim de hatamız var. İlk başta nasıl başlamış? Savaşta ölen çocukları almışlar. Demişler ki biz bakalım madem anasını babasını öldürdük. Biz bakalım devletin anası bilsin Yeniçeri olmuş. Ama sonradan bu iş hani alıyorsun, kızı da alıyorsun.
Şey.
Sonra bir de kendi ecdadıyla savaştırıyorsun. İş şekil değiştirince zaten Yeniçeriler iflas etmiş. Çünkü manası kaybolmuş.
Tabii.
Sonra Asaki Mansu'yu Muhammediye falan boş ver.
Tamam.
<laughs> Çok denemeyiz onlar.
Bir sonraki dersimizde
Estağfurullah. Neydik? Biz daha şeyiz. Neydi? Fakih.
Bakı.
Fakı.
Bakı.
Fakı.
Biz daha afakiyiz. İnşallah fakih oluruz da.
Ben Fako oğluyum ya, şu an öyle ilerliyorum.
Şimdi bizim Fakı oldu.
Ya fak da şimdi sıkıntı ya.
Sıkıntı sıkıntı.
Fakılar.
Hiç sorma abi.
Bakılar.
Çalıştığım firmalar Japon, Alman.
Fak fak gidiyorsun.
Ha öyle konuşuyoruz da biraz sıkıntı oluyor yani.
Şimdi burnunu aç. Yavaştan burnunu aç.
<laughs>
Burnuna dolgu yapacağız.
Vallahi burun açılınca bambaşka bir adam oldun ya.
İnsana benzedim.
Estağfurullah.
<laughs>
Vallahi burun olmadı mı da insana benzemiyoruz.
Bünyamin burnuna dolgu yapacağız.
Ama senin burnun ucunu uzatırsak çok güzel olur. Senin burnunu büyütmek lazım aslında.
Ne yapacağız abi? Kakalım kablo mablo mu?
Dolgu yapacağız.
Dolguyla uzatacağız.
Ha, şöyle
Ama ne kadar doldurursam doldurayım. Sen güler yüzlü bir adamsın ya. Hep de gülmüşsünüz siz. Güldüğünüz için şurası biraz ince şey aşağı inmiş. Anladın mı şu?
anladım.
Gülmeye devam et. Biz uzatırız inşallah.
Kasları çalıştırdıkça abi.
Ama sen dişlerini de sıkıyorsun. Çok çalıştırıyorsun yani.
Yok ben sıkmıyorum.
Abi sıkıyor.
Şeyde diş yok ki neye
Sıkıyor.
Babam sıkmazsan o kas ben kol çalışmaz.
sıkayım abi ya. İçini biraz
Bak ben
Sıkıyor.
dolu.
eskiden spor yapıyordum. İyiydim. Şimdi yapmıyorum. Olmadı. Şimdi özellikle bütün yağlarımı eritiyorum da ben.
Aynen.
O yüzden bir çaba sarf ediyorum.
Aynen aynen. Çok önemli spor abi.
Fayda.
Biz de ondan geldik.
Detoks
Bıraktığımız zaman yani çok büyük şeyleri gördük yani.
Ya abi çok da geliştirmenin manası yok.
Yok o derece değil. Sadece çalışmayan kasları çalıştır yeter.
İnsan hızlı ve yani insanın şu anki adaptasyonumuz hızlı yürümek üzerine.
Aynen.
Yoksa öyle olsaydı ben çok uzun yaşayan ne futbolcu, çok uzun yaşayan ne basketbolcu, çok uzun yaşayan ne ağır sporcu görmedim. Genelde hepsini maalesef erken kaybediyoruz.
Firavun da zaten bir şey. Yaşı ileri yaşamış yine dünya kalana kalmış.
Hangi firavun? Çanakkale'de ölen mi yoksa taklidi olan Mısır mı?
Değil mi? Bir de onu bilmek lazım.
<laughs>
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
O zaman tamam.